Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Yanımda kim var? Jacky çıkarttım. Jacky çıkarttım. Jacky ile oynayacağım.
Time to go to work.
Bugün yüz kupa kastım Jacky ile. dört yüz kupa da B ile kastım. Sonra da şey yaptım.
Hey, watch out ahead.
bin dört yüz kupa aldım. bin beş yüz kupa aldım. bin altı yüz alacağım, büyük kutuyu açacağım. bin altı yüz alacağım, büyük kutuyu açacağım. Büyük kutudan otuz dört altın çıkarsa karakter çıkacak. Ama karakter çıkması önemli değil. Bize en fazla güç puanları çıkması önemli. Çünkü arkadaşlar altında çıksın, güç puanları da karakter de çıksın. Ama en istediğim benim güç puanları. Çünkü onları yükselteceğim. E, maxlayayım diyeyim. Hepsini yani şey yapayım. Doldurayım. Yıldız güçlerini, aksesuarlarını falan çıkartayım. Benim en sevdiğim Dynamike. Ama Dynamike'ı beş yüz kupa daha kastım mı alacağım. beş yüz kupa kastım mı Dynamike'ı alacağım. Yıldız gücünü de çıkartacağım. Yıldız güçlü oynayacağım. E, botlarla arkadaşlarımı çağıracağım. Oynayacağım onlarla. Yıldız güçlü. Hepsi bir tane bul olacak, bir tane hepsi de Dynamike. Hepsi de zıplama özelliği. Kim birinci olursa ona taş alacağım. dokuz yüz elli taş. E benim kanalıma izlemeye devam edin. Herkese beni çok seviyorsunuzdur. Ben de sizi seviyorum. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hadi sizi seviyorum. Görüşürüz. Arkadaşlar bir de şu duyurum var. Şey, Brawl Stars yüklediniz mi? Mobil oyunlarda. E, parasız çok güzel oyun oluyor. E, hadi görüşürüz. Sizi seviyorum. Bay bay.